Arkadaşlar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde gelecek ve ileri konulara değineceğiz. Gelecekte ChatGPT nasıl olacak? Gelin hep beraber yapay zeka ve ChatGPT'nin geleceğine yakından bakalım. Yapay zeka teknolojileri hızla gelişmeye devam ediyor ve ChatGPT gibi dil modellerinin geleceği birçok heyecan verici yeniliği ve fırsatı beraberinde getiriyor. Gelecekte yapay zeka ve dil modelleriyle ilgili bazı öngörüler şunlardır. Gelişmiş doğal dil anlama, N L U, Natural Language Understanding. Dil modelleri doğal dili daha derinlemesine anlayacak ve karmaşık bağlamları daha iyi özümseyebilecek hale gelecektir. Bu, insanlarla daha doğal ve akıcı etkileşimler kurulmasına sağlayacak. Özelleştirilmiş ve kişiselleştirilmiş yanıtlar. ChatGPT gibi modeller bireysel kullanıcıların ihtiyaçlarına göre özelleştirilmiş ve kişiselleştirilmiş yanıtlar sunabilecek. Bu, kullanıcı deneyimini önemli ölçüde artıracak ve çeşitli sektörlerde kullanılabilirliği genişletecek. Çok dilli ve kültürel uyumluluk. Gelecekteki dil modelleri daha fazla dil destekleyecek ve kültürel bağlamları daha iyi anlayabilecek. Bu, dil engellerini aşarak küresel iletişimi ve işbirliğini güçlendirecek. Etkileşimli ve dinamik öğrenme. Dil modelleri kullanıcı etkileşimlerinden sürekli öğrenerek ve kendilerini geliştirerek daha etkili ve doğru yanıtlar verebilecek. Bu, kullanıcı geri bildirimlerine dayalı olarak modelin performansını iyileştirecek. Yapay zeka etiği ve düzenlemeler. Yapay zeka teknolojilerinin etik kullanımı ve düzenlenmesi gelecekte daha büyük bir öneme sahip olacak. Etik ilkeler ve yasal düzenlemeler yapay zeka teknolojilerinin sorumlu ve güvenli bir şekilde kullanılmasını sağlayacak. ChatGPT'nin potansiyel gelişimleri, ileri düzey özellikler ve kullanım alanları. ChatGPT gelecekte daha gelişmiş özelliklere ve daha geniş kullanım alanlarına sahip olabilir. Bazı potansiyel gelişmeler: gelişmiş konuma, gelişmiş konuşma, tanıma ve üretme. ChatGPT konuşma, tanıma ve konuşma üretme yeteneklerini geliştirerek sesli asistanlar ve diğer sesli etkileşimli sistemlerde daha etkin kullanılabilir. Bu, müşteri hizmetleri, sağlık hizmetleri ve eğitim gibi alanlarda büyük fayda, büyük faydalar sağlayabilir. Gerçek zamanlı tercüme. ChatGPT, gerçek zamanlı dil çevirisi yapabilen daha güçlü bir dil modeli haline gelebilir. Bu, farklı dillerde iletişimi kolaylaştıracak ve küresel işbirliğini destekleyecektir. Derin anlam ve bağlam anlama. Gelecekteki modeller daha derin anlam ve bağlam anlayışıyla metinlerin alt metinlerini ve gizli anlamlarını çözümleyebilir. Bu, özellikle araştırma, hukuk ve edebiyat analizlerinde büyük faydalar sağlayabilir. Duygu ve ton analizi. ChatGPT, duygu ve ton analizi yaparak kullanıcıların duygusal durumlarını anlayabilir ve yanıtlarını buna göre uyarlayabilir. Bu, müşteri hizmetleri ve nöropatik uygulamalar gibi alanlarda daha kişiselleştirilmiş hizmetler sunabilir. İnsan-makine işbirliği. ChatGPT insanlarla işbirliği yaparak karmaşık problemleri çözmek ve yaratıcı projelerde yardımcı olmak için kullanılabilir. Bu, iş süreçlerini optimize edebilir ve inovasyonu teşvik edebilir. İleri konular. A P I kullanımı ve entegrasyon. ChatGPT, ChatGPT A P I yani Application Programming Interface aracılığıyla çeşitli uygulamalara ve sistemlere entegre edilebilir. A P I kullanımı ve entegrasyonu ile ilgili bazı önemli noktalar. A P I nedir? A P I, farklı yazılım uygulamalarının birbiriyle iletişim kurmasını sağlayan bir ara birimdir. ChatGPT A P I, geliştiricilerin ChatGPT'nin yeteneklerini kendi uygulamalarına entegre etmesini sağlar. A P I kullanım senaryoları, müşteri hizmetleri. ChatGPT A P I, müşteri hizmetleri yazılımlarına entegre edilerek otomatik yanıtlar ve destek sağlanabilir. Eğitim. Eğitim platformlarına entegre edilen ChatGPT, öğrencilere anında yardım ve öğretmenlere destek sağlayabilir. Sağlık hizmetleri. ChatGPT, sağlık danışmanlık hizmetlerine entegre edilerek hastaların sorularını yanıtlayabilir ve bilgi sağlayabilir. A P I entegrasyon süreci. Geliştirici hesabı oluşturma. ChatGPT A P I'yi kullanabilmek için bir geliştirici hesabı oluşturmanız gerekir. A P I anahtarları ve erişim. A P I anahtarlarını alarak erişim sağlayabilirsiniz. Bu anahtarlar A P I çağrıları yaparken kimlik doğrulama için kullanılır. A P I dokümantasyonu. A P I'nin nasıl kullanılacağını ve entegre edileceğini öğrenmek için A P I dokümantasyonuna başvurabilirsiniz. Entegrasyon ve test. A P I'yi uygulamanıza entegre edin ve test ederek doğru çalıştığından emin olun. Kendi di-, kendi dil modelini oluşturma. Gelişmiş kullanıcılar ve araştırmacılar kendi özel dil modellerini oluşturabilirler. Bu sürecin bazı adımları. Veri toplama ve hazırlık. Kendi dil modelinizi oluşturmak için geniş ve çeşitli bir metin veri kümesi toplayın. Verileri temizleyin ve ön işleme tabi tutarak modelin eğitim için uygun hale getirin. Model seçimi ve eğitim. Hangi tür dil modeli kullanacağınıza karar verin. Örneğin Transformer, R N N, L S T M. Modeli toplanan veriler üzerinde eğitin. Bu süreç yüksek işlem gücü ve yeterli veri gerektirir. İnce ayar ve değerlendirme. Modelin performansını optimize etmek için ince ayar yapın ve çeşitli metriklerle değerlendirin. Modelin doğruluğunu ve güvenilirliğini artırmak için geri bildirimleri ve test sonuçlarını kullanın. Uygulama ve dağıtım. Eğitilen modeli uygulamanızda kullanıma hazır hale getirin. Modeli bulut pilot, modeli bulut platform, bulut platformlarında veya yerel sunucularda dağıtarak erişilebilir kılın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.